İzleyenler, İstanbul'da günün 6. koşusu da geride kaldı. Rebella koşusunu izlemiştik. 5 numaralı Kan Kan Baby Jockey Akın Sözen idaresinde koşuyu kazanmayı başardı. Öncelikle tebrik ederiz. Daha önce bu pist ve mesafede bir birinciliğiniz olmuştu. Bugün nasıl geçti koşu?
Teşekkür ederim. Uzun uzun zaman önce buluştuk. O şekilde 3 sene falan olmuştu zannediyorum kazandığımızda. O zamandan bu zamana atımız istediğimiz kıvama gelmekte gerçekten çok zorlandı. Hatta geçen yarış binimde birkaç bir şey söyledim. İlgilerine teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten tatlı dokunuşlarla bugün altıma çok güzel getirdiler. Çok formda getirdiler. Bariyerleri bugün çok dışarı almışlardı. O yüzden yarışın içinde konumlanmak gerçekten zordu. İkinci olan safkanın arkasında döndüm fakat biraz ortada kaldım. Ama atıma çok güveniyordum. O yüzden çok acele etmedim. Onlardan kurtarıp bariyer dibini gösterdiğimde ise inanılmaz bir şekilde bana cevap verdi. Çok keyifliydi bugün. Umarım bundan sonra da keyfi devam eder.
Evet, teşekkür ediyoruz. Tebrikler tekrar.
Kolay gelsin, iyi yayınlar.
Sağ olun. Teşekkür ederim.